Özel yayınlarımız TRT Haber'de devam ediyor. Kocaeli'nin Gölcük ilçesinden saygılar, selamlar efendim. Bugün şu anda deprem anıtının önündeyiz. İzmit Körfezi'nin güney sahilindeyiz ve Kocaeli'nin Gölcük ilçesindeyiz. Söylediğimiz gibi Kavaklı sahilinde yer alan deprem anıtının bulunduğu noktadan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bu anıt elbette 17 Ağustos 1999 Marmara depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı için onların anısına yapıldı. Biz de bugün bu noktadan bir kez daha hayatını kaybeden tüm insanlarımıza rahmetler diliyoruz, rahmet diliyoruz. Geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Bu yayında, özel yayınımızda değerli konuklarımız bize eşlik edecek. Öncelikle kendilerini tanıtmak istiyorum. Sayın İlyas Şeker, AK Parti Kocaeli Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu üyesi kendileri. Efendim yayınımıza şimdiden geldiğiniz için teşekkür ediyoruz, katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve bir başka kıymetli konuğum Sayın Hocam, Operatör Doktor Metin Çömlekçioğlu, ortopedi uzmanı ve o dönemde de yine Kocaeli Devlet Hastanesi'nin başhekimiydi saygıdeğer hocamız. Bugün yayınımızda bizlere eşlik edecek. Sağ olunuz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Evet, sohbetimize başlayacağız az sonra. Müsaade ederseniz bir dosya haberimiz olacak. Onu aktardıktan sonra konuklarımızla hem depremi konuşacağız, deprem gerçeklerini konuşacağız. Farklı yine maddeleri, başlıkları ele alacağız değerli izleyenler. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan Marmara, Büyük Marmara depremi Kuzey Anadolu fay hattında yaşanan depremlerin en büyüğüydü bildiğiniz gibi. Ve Türkiye bu korkuyu 45 saniye yaşadı. Üzerinden 23 yıl geçti ama acı tabii ki hala taze ve unutmadık, unutmayacağız da. Bu asrın felaketi dediğimiz Kocaeli'de yaşanan depremde 9476 kişi hayattan koptu. Dosya haberimizde izleyeceğiz.
23 yıl önce Türkiye en karanlık sabahlarından birini yaşadı. O büyük sarsıntı kulakları sağır eden uğultuyla hissedildi. Duvarların çatırdayan sesine insanların çığlıkları eklendi. Sonrası ise sessizlik ve karanlıktı. Sabaha uyanamayacak binlerce kişi yığınların altında kaldı. Her geçen saniye yaşamla ölüm arasında köprüydü. İlk arama kurtarma çalışmalarını depremden sağ kurtulanlar yaptı. Kulaklar beton ve moloz yığınlarına dayandı. Enkaz altından duyulan her sese umut bağlandı.
Karanlığın sardığı Kocaeli'de iletişim ağları da zarar görmüştü.
Telefon bağlantısı kolay kurulamadığı için, bazı yerlerle hiç kurulamadığı için henüz yeterince ayrıntılı bilgi alabilmiş durumda değiliz.
Koca şehir yerle bir olmuştu ama insanlar bundan habersizdi. Pek çok kişi Marmara bölgesinde büyük bir deprem meydana geldiğini radyodan öğrendi. En büyük yarayı depremin merkezi Kocaeli aldı. Başta Gölcük, İzmit, Derince ve Körfez ilçelerinde büyük bir yıkıma sebep oldu. Türkiye'nin en büyük petrol rafinerisi Tüpraş günlerce söndürülemedi. Gölcük Limanı suya gömüldü. Kocaeli'de 9476 kişi hayatını kaybetti. 19.447 kişi yaralı olarak kurtuldu. Enkaz altında kalanlar için günler süren çalışmalar yürütüldü.
Marmara depreminin yaşandığı 17 Ağustos 1999 tarihi, tarihe sadece acı bir iz bırakmakla kalmadı. Depremin etkisi altına almış olduğu bölgede binlerce mezar taşına asrın felaketinin de tarihi olarak kazındı.
Kocaeli'de 31.625 konut depremin ilk dalgasında yıkıldı. 29.076 konut orta derecede, 31.751 konut ağır hasar gördü.
Evet, 23 yıl geçti aradan. Gölcük'teyiz, deprem anıtının önündeyiz. Bu deprem anıtının batısı efendim. Depremden önce burada bir yüzme havuzu, spor kompleksi, Luna Park vardı ve ne yazık ki depremle birlikte hepsi yıkıldı ve sular altında kaldı. Tam karşımızda Deniz Evler Mahallesi bulunuyordu yine. Çok büyük can kayıpları oldu o noktada da ve bu saygı anıtının önündeyiz. Konuklarımızı tanıtmıştık. Sayın İlyas Şeker, AK Parti Kocaeli Milletvekili. Efendim zor bir yayın, sizin için de elbette zor. Tabii ki amacımız acıları tekrar tekrar sizlere hatırlatmak olmasa da bu deprem gerçeğini milletçe yaşıyoruz, yaşayacağız ve buna da hazırlıklı olmamız da gerekiyor. Ben o gece neler yaşandı, sizin de kayıplarınız oldu. Biraz onlardan bahsedelim. Tabii sonrasında aradan 23 yıl geçti. Bu süre içinde ülkemizde neler yapıldı, neler yapılıyor deprem gerçeğiyle ilgili. Bunları konuşmak üzere sözü size verelim.
Peki, teşekkür ediyorum Oya Hanım. Öncelikle ben de 99 Gölcük depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza, yine bugün yıl dönümü olan Düzce'deki depremde de hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah bir daha bu tür doğal afetleri yaşatmasın diyorum. Gerçekten zor bir an doğal afetlerde. Yapabileceğiniz çok bir şey yok o anda, anlık bir olay. İşte az önce sizler de ifade ettiğiniz gibi 45 saniye içerisinde her şey bir anda yok olabiliyor. Allah korusun diyorum. Tabii deprem farklı bir şey. Yani biz de maalesef deprem ülkesinde olmamıza rağmen, deprem kuşağında olmamıza rağmen Türkiye olarak biz depremi bilmiyorduk. Depremi 99'da Kocaeli Gölcük depremiyle deprem bilinci oluşmaya başladı ve Türkiye'de bu anlamda bir farkındalık oluşmaya başladı. Daha önceden Erzincan'da olmuştu, diğer bölgelerimizde olmuştu ama bu kadar etkili olmamıştı. Bunun etkili olmasının en önemli nedeni de Kocaeli tabii 80 vilayetten göç alan bir kent. Bir de ekonomik olarak ülke bütçesine ciddi anlamda katkı sağlayan bir kent olması nedeniyle buradaki 99 depreminden dolayı bütün illere buradan cenazeler gitti. Dolayısıyla bütün Türkiye bunu hissetti. O açıdan da Kocaeli Gölcük depremi gerçekten bir milat oldu. Tabii bizim evimizin olduğu yer tam fay hattının üzerindeydi. Deprem esnasında biz uyanabildik. Bina çökmüştü zaten üzerimize. Gardırobun üzerine çökmüştü. Biz arada üçgen, hayat üçgeni dedikleri o arada kalmıştık. Tahmin ediyorum herhalde 2-3 saat içerisinde dışarıdan gelen yardımla çıkarıldık. Ama gerçekten o günler çok zordu, çok sıkıntılıydı. Bugünkü gibi devlet böyle anında müdahale edemiyordu maalesef. Yani yıllar, saatler geçmiş olmasına rağmen maalesef bir ciddi anlamda bir arama kurtarma, ilk yardım ekipleri bu anlamda bir şey oluşamadı, yapılamadı. Tamamıyla bir kıyamet provası gibi herkes kendi canının derdine düştü. Komşular işte bizi az önce söylediğim gibi bizi yanımızdaki komşuların yardımıyla enkazdan çıkabildik. Gerçekten zor bir olaydı ama burada tabii önemli olan şu, bu tür olaylardan ders almak lazım. Burada acaba bu kadar işte 17 bine yakın insanımız hayatını kaybetti Gölcük depreminde. Ancak bilim adamlarının şöyle bir tespiti de var. Bu depremden dolayı hayatını kaybeden sadece bir kişi var diyorlar. O da arazide açılan deprem nedeniyle arazide açılan fay hattına bir vatandaşımız düşmüştü. Hayatını kaybetmişti. Deprem nedeniyle sadece hayatını o insan kaybetti diyor bilim adamları. Peki geriye kalan işte 16.999 kişi, onlar da tamamıyla depreme dayanıksız yapılmış binaların yıkılması neticesinde. Eğer o binalar depreme dayanıklı bir şekilde yapılmış olsaydı o yıkılmayacaktı ve insanlar da hayatını kaybetmeyecekti. Mutlaka hasar görecektir binalar. Belki oturulamayacak bir hale gelecektir ama en azından can kaybı olmamış olacaktı. İşte o tarihten sonra bu konuda ciddi çalışmalar yapıldı. Ya ben o dönemlerde de belediye meclis üyesiydim. İlk zamanlar bir planlar yapıldı, imar planları yapıldı ama daha sonra 2004'te özellikle ben Kocaeli özelinde söylemek istersem 2004'ten sonra çok detaylı çalışmalar yapıldı. Bütün fay hatları tespit edildi, çökme bölgeleri tespit edildi, alüvyum bölgeleri tespit edildi. Bu bölgelerdeki yerleşim alanları varsa bunlar tahliye edilmesi yönünde çalışmalar yapıldı. Bununla birlikte 2012'de çıkarılan kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte vatandaşa ciddi anlamda devlet destek vermeye başladı. Ve bu çıkarılan yasayla birlikte devletimiz şunu söyledi vatandaşa: artık bundan sonra özellikle deprem başta olmak üzere bu tür doğal afetlerde vatandaşımızın burnu bile kanamasın istemiyoruz. Devlet olarak biz elimizden ne gerekiyorsa her türlü tedbiri, her türlü desteği vereceğiz diye devlet o şefkat elini uzattı. Onunla birlikte o yasal düzenlemeler çıktı ve birçok binalar yenilenmeye başlandı ve o çalışmalar da devam ediyor. Yine hemen 99'dan sonra yapı denetim yasası çıkarıldı ki o tarihten sonra bugüne kadar yaklaşık 6 milyonun üzerinde binamız yapı denetimin kontrolünde yapılmış oldu. Türkiye genel olarak söylüyorum.
Evet.
Ve yine bu süre içerisinde bu çıkarılan kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte de 3 milyon 200 binin üzerinde binalar yenilendi. Ama daha yenilenecek çok bina var.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli hususlara değindiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi yine bir başka bağlantı durağımıza gideceğiz. Haber durağımıza gideceğiz. Erzurum'da bizi muhabir arkadaşımız Nesibe Şener bekliyor. Erzurum'da büyük depremler atlatmış, kayıplar vermiş bir kentimiz. Orada bir iş yerine konuk olacağız. Muhabirimiz uzman konuyla birlikte yine depreme dair önemli noktaları bize aktaracak. Sözü hemen Nesibe'ye verelim.
Evet Oya Eren, bizler hafta boyunca AFAD'ın o deprem anında hayat kurtaran çök, kapan, tutun hareketleriyle yapılan tatbikatlara katıldık, ekranlarımıza taşıdık. Tabii Türkiye genelinde yapılan en geniş çaplı tatbikatlardı. Okullar, yurtlar, meydanlar, iş yerleri, taksi durakları gibi birçok noktada yapıldı bu tatbikatlar ve yapılmaya devam ediyor. Bizler de bu kapsamda Erzurum'da bir restorandayız, bir lokantadayız. Burada deprem anında iş yerinde neler yapılması gerektiğini aktaracağız. Tabii ki bu tatbikata bizler çalışanların yanı sıra, AFAD yetkililerinin yanı sıra doğrudan vatandaşları da katacağız. Deprem anında peki iş yerinde neler yapılmalı, hangi önlemler alınmalı? Ben detayları yayın konuğumdan almak istiyorum. Yasemin Görmez, eğitim uzmanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, şu anda bir lokantadayız. Burada müşteriler var, yemeklerini yiyorlar ve dakikalar, saniyeler sonrası burada bir tatbikat başlayacak. Deprem anında burada iş yerinde nelere dikkat edilmeli?
Deprem anında yapmamız gereken tek bir doğru davranışımız var: çök kapan tutun hareketi. Biz bu çök kapan tutun hareketini neden yapıyoruz? Biz biliyoruz ki depremde yaşanılan yaralanmaların en az %50'si, ölümlerin de en az %3'ü yapısal olmayan risklerden kaynaklanıyor. Biz bu yapısal olmayan risklerden kendimizi korumamız için çök kapan tutun hareketi yapmamız gerekiyor.
Yapısal olmayan riskler dedik. Peki bunlardan korunmak için çök kapan hareketlerini nasıl yapacağız? Şu anda bulunduğumuz mekan evet bir katlı ama çok katlı olan iş yerleri var. Nasıl tahliyeler gerçekleştirilmeli efendim? Bu konuda neler söylersiniz?
İş yerleri öncelikle kendi alanlarında yapısal olmayan risklere karşı önlemlerini almaları gerekiyor. Bununla alakalı büyük eşyaların sabitlenmesi, sabitlenmeyen eşyaların da konumlarının değiştirilmesi gerekiyor. Ardından tahliye güzergahının tahliyeye engellemeyecek şekilde yapılandırılması gerekiyor ve personellerin de bu şekilde eğitilmesi gerekiyor.
Evet, şu anda AFAD yetkilileri tarafından bir çök kapan tutun hareketin nasıl yapılması gerektiği önce bilgilendirildi buradaki müşteriler. Akabinde de çök kapan tutun hareketinin nasıl yapılması gerektiği belirlendi ve şu anda da o hareketi yapmak için başlıyorlar. Elinde AFAD yetkilisinin sirenler çalınmıyordu biliyorsunuz. Vatandaşların panik olmaması için sirenler çalınmadı. Elindeki bir düdükle şu anda lokantada müşterilerle birlikte çök kapan tutun hareketi yapılıyor. Tabii bu hareket yapılırken cam kenarlarından uzak durulması gerekiyor dediniz. Başka nelere dikkat etmek gerekiyor?
Çök kapan tutun hareketi yaparken öncelikle böyle bir ortamda sırtımızı cama vererek, sırtımızı cama dönerek çök kapan tutun hareketi yapmamız gerekiyor. Yapısal olmayan risklere karşı da sağlamlığına güvendiğimiz bir eşyanın yanına konumlanarak çök hareketi yapmamız gerekiyor.
Ne kadar bu pozisyonda kalmamız gerekiyor?
Bu pozisyonda biz sarsıntı bitene kadar, sarsıntı bittiğinden emin olduğumuz takdirde tahliye işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet, şu anda ekipler çök kapan tutun hareketini müşterilere önce gösterdiler. Akabinde de dışarıya tahliye işlemlerini yaptılar ve tabii ki tahliye işlemleri yapılırken de hem restoranda, lokantada çalışanlar tarafından yol gösterildi. Olası camlardan atlamaların, asansör kullanmalarının önüne geçmek için ve AFAD tarafından yetkililer kapıya yönlendirilerek dışarıya doğru alındı. Şu anda da sizler görüyorsunuz, burada vatandaşlara sakin olmaları yönünde uyarılar yapılıyor. Gerçeği aratmayan bir tatbikat oldu. Ben hemen burada tatbikata katılan bir vatandaşa mikrofonu uzatmak istiyorum. Efendim, önemli bir tatbikattı. Sizler de burada yemeğinizi yerken denk geldi. Ne söylersiniz, ne kattı bu tatbikat size?
Teşekkür ediyorum başta. AFAD'cı arkadaşlarımız sayesinde önceden koşup kaçardık deprem anında. Ama onların öğrettikleri sayesinde artık çök kapan tutun Olduğunu biliyoruz. O deprem bittikten sonra tahliye süresine, tahliyeyi kendimizi koruyarak çıkmasını öğrendik. Bunların çok faydasını görüyoruz. Yoksa önceden direkt bir deprem anında kaçıp gidiyorduk biz.
Sizler için çok faydalı oldu.
Tabii çok faydalı oldu. Teşekkür ediyoruz tüm AFAD'çılara. Başımızdan Allah eksik etmesin onları.
Peki efendim, ben de size çok teşekkür ediyorum. Evet, Oya Eren, bizler Erzurum'da bir iş yerindeydik. Deprem anında neler yapılması gerekiyor? Olası tahliyeler anında nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunları Erzurum AFAD ekibi tarafından ve buraya gelen müşterilerle birlikte uygulamalı olarak gösterdik diyelim ve Erzurum'dan sözü yeniden size bırakalım.
Nesibe Şener'e teşekkür ediyoruz. Erzurum'dan aktardı. Biz Gölcük'teyiz ve Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde deprem anıtının önünden özel yayınımız devam ediyor. Konuklarımızla sohbetimiz devam edecek. Yine bir diğer kıymetli konuğumuz operatör doktor Metin Çömlekçioğlu yayınımızda bugün. Kendileri ortopedi uzmanı ve 17 Ağustos depreminde Sayın Hocam siz Kocaeli Devlet Hastanesi'nin başhekimiydiniz.
Evet efendim.
Ve sizle yayın öncesi konuştuklarımızdan hareketle ben çok etkilendim. Sanki içinize doğmuş gibi o gün aslında hastanede kaldınız, oradaydınız ve sonrasında her saniyesine belki şahit oldunuz. Çok acı anılarınız var. Biraz bunlarla başlayalım dilerseniz.
Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hastane binası, hastane idaresi ve hastane çalışanları olarak depreme hazırlıklı değildik. Şimdi deprem gelince bütün gerçekler ortaya çıktı. Hastanemiz Kocaeli'nin en büyük hastanesi olmasına rağmen eskiydi. Hastane çalışanları bu konuda, deprem konusunda bir bilgi sahibi değillerdi. Hastanemizin kesinlikle bir genel tahliye programı dahi yoktu. Ve şöyle oldu. Şu an Kocaeli'de önceden söyleyeyim, tüm hastaneler yenilendi. Şehir hastanesi yapıldı. Bizim eski olan hastanemiz tamamen ortadan kaldırılıp yeni hastane yapıldı. Ve şu anki hastanemiz tam teşekküllü, depreme dayanıklı bir hastane. Ve her yıl tüm çalışanlara programı yapılmakta, eğitim programı verilmekte ve genel tahliye programları da yapılmakta, öğretilmekte. Şimdi ben deprem gecesi hastanedeydim.
Adapazarı depremini yakından Sapanca'daydım. Yaşayan bir kişiyim.
O depremi de yaşamış bir hekimsiniz, evet.
Tabii yaşayan bir kişiyim. Büyük bir deprem olduğunun farkına vardım. Hastaneyi zaten tüm kapıları açtırıp hazır hale getirmeye çalıştım. Ben lokal bir deprem olduğunu düşünüyordum. Hasta ve yaralı sayısı geldikçe ve hasta sayıları 5, 50, 500 bin derken yaralı sayıları arttı. Vefat sayıları 5, 10 derken 100'ü aştı. Ve hastanenin tüm bahçeleri, karşı okul bahçeleri yaralılarla doldu. Bunun üzerine biz de gereken tüm arkadaşlarla, arkadaşlarımızın hepsi depremzede olduğundan dolayı çoğu gelemedi. Ve elimizdeki imkanlarla ve vatandaşın gayretiyle elimizden gelen hizmeti yapmaya çalıştık. Bir acil binası bir de tek katlı bir bina ve ameliyathaneyi bütün vatandaşın katkısıyla çalışanların ameliyathaneyi oraya indirdik. Bütün hastaları teker teker gezerek acil olanları hastane ameliyathaneye taşıma, ilk yardım yapma çalıştık.
Ve Sayın Hocam siz o gün ve sonrasındaki günlerde hem başhekim olarak hem bir hekim olarak, doktor olarak da önemli inisiyatifler de almışsınız zannedersem.
Fakat tabii yani şimdi oraya geleceğim.
Hani kimlik tespiti yapılamıyor, başka zorluklar var.
Şimdi en büyük sorun yaralılar geliyor, ölüler geliyor ama kimlik tespiti yapamadık. Yani gelen hasta sayılarını kimdir, kimisi kimliğe sahipsiz yaralılar ve ölüler. En büyük sorun o zaman iletişim sorunuydu. Yani biz kimse bir muhatap bulup bir kimseyle iletişim kuramadık.
Ve oradaki tek gerçek insan hayatı.
Kendi gayretlerimizle ve yani sorunu çözmeye çalıştık.
Evet.
Yani şimdi hasta sevk edilmesi gerekiyor. Çok büyük crash yaralanmaları oldu. El kol sıkışmaları oldu. Onlara bir an önce müdahale etmek gerekiyor. Sevk edeceğiz. Hastanemizde 2 tane ambulans var. Ambulanslar yok. Biraz sevkler geç oldu. Ve sonradan sevk zinciri açılınca İstanbul'a hastaları göndermeye başladık.
Evet.
Tabii bu arada gönderdiğimiz hastaların kimliği yok. Sahipsiz olanlar da var. Bu arada kayıplar da oldu. Fakat bu arada ya ben de depremzedeyim.
Evet.
Benim kardeşim göçük altında. Benim kendi akrabalarım Gölcük'te ve Adapazarı'nda göçük altında. Bırakamıyorsun, terk edemiyorsun. Günlerce yanlarına gidemedim. Öyle problemlerim oldu.
Evet Sayın Hocam.
Şimdi, ya iletişim önemli bir sorundu. Fakat en büyük şey şunu söyleyeceğim. Birinci günü bütün vatandaş şok içerisindeydi. İkinci günü ve üçüncü günü Tüpraş yangını başlayınca bir panik Başladı herkeste. Biz tabii şimdi yani
Çok büyük aksaklıklar, ulaşım, iletişim. Bu noktada müsaade ederseniz Sayın Vekilime de hemen bir son bir dakikamız efendim. Hani Sayın Hocam'ın bahsettiği o aksaklıkları çok yoğun yaşadı deprem sırasında insanımız. Aradan 23 yıl geçti ve bunlar artık Allah korusun bir deprem yaşandığında çok daha aza indirgenmiş durumda değil mi?
Kesinlikle, yani bu konuda 99 depreminden itibaren gerçekten ciddi adımlar atıldı. İşte az önce hocamızın da belirttiği gibi Tüpraş yangınında biz şunu gördük, şehri tahliye edemiyoruz. Hemen ondan sonra Büyükşehir Belediyesi olarak imar planlarında halk arasındaki ifadesiyle afet kaçış yolu diye yeni bir güzergahlar oluşturuldu. Tabii bunların en büyük problemi de
Evet, tam onu soracaktım ben de, o kaçış yolunu.
can kaybı ve bu tür şeylerde yaşanan sıkıntılar da aslında planlama hatasından kaynaklanıyor.
Evet.
Bu konuda ciddi bir çalışma yapıldı. Gerek belediyeler tarafından gerekse hükümetimiz tarafından, Ankara'da mecliste bu konuda ciddi yasal düzenlemeler yapıldı. Ve planlamalar çok önemliydi. Yapılması gerekiyordu. Tamamıyla gözden geçirilmesi gerekiyor. Jeolojik etütlerinin yapılıp fay hatlarıyla birlikte, çökme bölgeleriyle birlikte yerleşime uygun olmayan alanların tespit edildikten sonra bu bölge içerisinde kalan binaların da bir an önce tahliye edip depreme dayanıksız olan binaların da güçlendirilmesi veya da yıkılıp yeniden yapılması gerekiyordu. Az önce de belirttiğim gibi devlet bu konuda ciddi destekler sağladı ama şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de 28 milyon üzerinde bağımsız bölüm var. Ve bu 28 milyon bağımsız bölümün içerisinde aşağı yukarı 6-7 milyon binanın mutlaka gözden geçirilmesi lazım.
Evet.
Özellikle 2000 öncesinde yapılmış olan bütün binaların gözden geçirilmesi lazım. Dayanıksız, eğer depreme dayanıksız, afete dayanıksızların yenilenmesi lazım. Dayanıklıysa zaten problem yok. Bu konuda ciddi destekler var vatandaşa. Her türlü imkanı devlet seferber ediyor.
Evet.
Bunları bir an önce eğer el birliğiyle çözersek inanıyorum ki bundan sonraki afetlerde yurt dışında olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi bir insanımızın bile burnu kanamaz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Evet, Allah bir daha yaşatmasın hiçbir felaketi.
Amin.
Gerçekten böyle üzücü bir olayı bir daha hiçbir zaman tarihte yaşamamayı diliyoruz ama tabii ki unutmamak ve tedbirlerimizi almak da görevimiz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Sayın İlyas Şeker, AK Parti Kocaeli Milletvekili konuğumuzdu ve Sayın Hocamız Operatör Doktor Metin Çömlekçioğlu özel yayınımıza, Kocaeli'nin Gölcük ilçesinden yaptığımız özel yayınımıza katkıda bulundular. Yine yayınlarımız devam edecek. TRT Haber'den ayrılmayın efendim. Sağlıklı güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.